Saruhanlı'da Zafer Kalkınma Ajansı'nın mali desteğiyle Saruhanlı Belediyesi tarafından yaptırılan 1 milyon lira değerindeki spor salonu görkemli bir törenle hizmete açıldı. Açılış törenine AK Parti Manisa Milletvekili Uğur Aydemir, Saruhanlı Kaymakamı Erdoğan Kan Yılmaz, Garnizon Komutanı Jandarma Yüzbaşı Serhat Karakuş, Belediye Başkanı Hüseyin Yaralı, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, diğer protokol üyeleri, ZEKA temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Başkan Yaralı burada yaptığı açılış konuşmasında Saruhanlı'da son yıllarda ciddi bir değişim ve gelişim yaşandığını, bu doğrultuda ihtiyaç duyulan bu tür tesisleri hayata geçirmeye ve vatandaşların hizmetine sunmaya devam ettiklerini kaydetti.
Bugün burada siz halkımızın büyük ve anlamlı teveccühü ile 2004 yılında büyük bir aşk ve şevkle çıktığımız ve 11 yıldır kesintisiz bir şekilde sürdürdüğümüz hizmet zincirimize yeni bir halka eklemenin sevinci ve gururu içinde hem festivalimizin hem de Zafer Kalkınma Ajansı'nın mali desteğiyle geçen yıl temelini attığımız kapalı spor salonu ve çevresindeki sosyal ve sportif aktivite alanının açılışını yapacağız. Bildiğiniz gibi Saruhanlı'da son yıllarda ciddi bir değişim ve gelişim yaşanıyor. Gerek nüfus yoğunluğu, gerekse yapılaşma bakımından günden güne büyüyen bir ilçeyiz. Bu doğrultuda ihtiyaç duyulan bu tür tesisleri hayata geçirmeye ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmaya devam ediyoruz. Saruhanlı'da 5 yıldır hizmet veren sosyal tesislerimiz bunun güzel bir örneğidir. İlçemize kazandırdığımız tesisler sosyal yaşama canlılık getirmiş, Saruhanlı'yı cazibe merkezine dönüştürmüştür. Belediye olarak temel ihtiyaçlarını karşıladığımız Saruhanlı ki bunlar bildiğiniz gibi geçtiğimiz 5 yıl içerisinde altyapı ile ilgili süreci biliyorsunuz. 90 kilometre kanalizasyon şebekesi, içme suyu arıtma tesisleri, yine içme suyu evsel atık su tesisleri gibi ve bütün bunların üzerine de 33 bin metre içme suyu şebekesinin yenilenmesi ve ayrıca sokak sokak döşediğimiz 450 bin metrekare kilit parke taşı ile yaptığımız yollar ciddi anlamda ilçemizin temel ihtiyaçlarını karşılamıştır.
Saruhanlı'nın yeni bir tesis daha kazandığını, spor salonunda voleybol ve basketbolun yanı sıra diğer sportif etkinliklerin de yapılabileceğini ifade eden Yaralı şu ifadeleri kaydetti.
Şimdi de belediye olarak temel ihtiyaçlarını karşıladığımız Saruhanlı yaşanılabilir bir kent imajıyla da ön plana çıkmaya başlamıştır. Bu kapsamda Saruhanlı bugün yeni bir tesis daha kazanıyor. 1.047.600 lira bütçeli kapalı spor salonu projemiz Zafer Kalkınma Ajansı'ndan yaklaşık 450 bin lira mali destek almaya hak kazanmıştır. Bu manada salonun maliyetinin %43'ünü ajans, %57'sini de belediye olarak bizler karşıladık. Spor salonumuz tamamlandı ve Saruhanlı'ya hizmet vermeye başladı. Yalnız bununla da bitmedi. Tesisin çevresinde şu anda gördüğünüz gibi basketbol sahası, yürüyüş ve koşu yolları, antrenman sahası, fitness aletleri, oturma ve dinlenme alanları ile yeşil alanları da hayata geçirdik.
Başkan Yaralı'nın konuşmasının ardından birer konuşma yapan Milletvekili Aydemir ve Başkan Çelik ise Saruhanlı'daki hizmetlerin dikkat çekici boyutlara ulaştığını dile getirerek Başkan Yaralı'nın takdire şayan eserlerle anılacağını ifade etti.
Siyasi yaşamım boyunca belediye başkanımız Doktor Hüseyin Yaralı'yı hep gıptayla izledim. Gerçekten de kendisini hizmete adamış olan bir insan. Tevazusuyla, bilgisiyle, birikimiyle Saruhanlı'ya gerek altyapı gerekse de üst yapı hizmetleri noktasında kazandırdığı eserleriyle gıyabında kendisini biz hep tebrik ettik. Çok şükür ki Saruhanlılar da sizler de kendisine hep sahip çıktınız, hep destek verdiniz. Bir ilçe belediyesinin imkanlarıyla bu yapılan hizmetlerin bir bir hayata geçirilebilmesinin ne demek olduğunu iyi bilen bir kardeşinizim. Gerçekten de kendisini bu şehrin hizmetine adamış olan bir başkanınız var. Eğer mesleğini icra edecek olsaydı hiç şüpheniz olmasın ki daha rahat bir yaşam sürer ve daha fazla gelir sahibi olurdu.
Çok değerli belediye başkanımın bu güzel davetinden dolayı kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Değerli hemşehrilerim, az önce sosyal tesislerde birer çay içtik. Belediye başkanımız, Sayın Kaymakamımızla birlikte yolda çok değerli Şehzadeler Belediye Başkanımızla birlikte yürüyerek buraya geldik. Belediye başkanımız, Sayın Vekilim, bu üzerinden geçtiğimiz yol var ya dedi, önceden burası dereydi dedi. Saruhanlı'nın pis suları buraya gelirdi dedi. Ve biz Saruhanlılar olarak buradan geçerken burnumuzu tıkardık dediler. Ama şu anda görüyoruz ki bu alan o kadar güzel olmuş ki Saruhanlı'da çalışan, yorulan kardeşlerimiz, 5-10 dakika dinlenmek isteyen kardeşlerimiz adeta nefesi burada almak için koşarak buraya geliyorlar. İşte iş bilenin kılıç kuşananın. Eğer işi ehline teslim edersek Eğer kendisini Saruhanlı'ya adayan kişileri işi teslim edersek, işte bu bataklık bir anda bakıyorsunuz ki Saruhanlı'nın en güzel tesisi olmuş.
Törendeki konuşmaların ardından protokol üyelerince kurdelesi kesilen spor salonu hizmete açıldı. Salonu gezen davetliler burada tekvando kursu öğrencilerinin gösterisini izledi. Açılış töreninin sonunda davetlilere ve halka havuz başında yemek ikram edildi.